Geleneksel üretimin modern tarımla harmanlandığı şehir Elazığ bu hafta oldukça hareketli. Elazığ Belediyesi'nin öncülüğünde bu yıl beşincisi düzenlenen Tarım ve Gıda Fuarı başladı. Bu fuar sadece ürünleriyle değil, bilgi, tecrübe ve birikimiyle de ön plana çıkıyor. Hadi gelin bu büyük buluşmanın detaylarına birlikte göz atalım. Evet, şimdi yanımızda Kırmızı Et Üreticiler Birliği Başkanı Mehmet Çiçek var. Başkanım, bu yılki fuarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle fuarımız Elazığ'a hayırlı ve uğurlu olsun. Geçen yıla göre bu yıl daha da heyecanlı ve daha da kapsamlı. Yani müşterekler daha da fazlalaştı. Memnunuz. İnşallah ileriki sene daha da kapsamlı, daha da çok katılımlı bir fuar gerçekleştireceğiz.
Evet, şimdi yanımızda Elazığ Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği Başkanı Ümit Fırat Turan var. Başkanım, bu fuarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Bu yıl beşincisi düzenleniyor.
Evet, e, Elazığ'da düzenlenen, beşinci olarak düzenlenen Tarım ve Hayvancılık Fuarı var bugün. Dün açılışını yaptık. İlimize ve bölgemize hayırlı uğurlu olsun. E, bu yılki fuarımız daha güzel, daha katılımcı bir fuar oldu. İnşallah gelecek yıllarda bu sayımızı daha da artırarak, daha da geliştirerek bölgeye hakim olan bir fuar organizesi yapmayı düşünüyoruz.
Evet, şimdi de yanımızda Süt Üreticiler Birliği Başkanı Halef Ortaç var. Başkanım, bu yıl beşincisi düzenleniyor. Muhteşem bir fuar, neler söylemek istersiniz?
Ya fuar güzel, hareketli geçiyor. Ee, daha önceki yıllara göre biraz daha fuar hareketli. Ee, yani daha önceki yıllarda yapılan fuarlarda tecrübe edildi. Ee, eksikler giderilmeye çalışıldı. Genelde özellikle de makine ekipman bölümünde, tarım makineleri bölümünde ciddi bir katılım var. Ee, gıda bölümünde de katılan firmalar var. Biz daha isterdik çok daha firmanın katılmasını bek- bek- beklerdik. Ama e, fuara ciddi bir ziyaretçi akını var. Bölgesel bir fuar evrilmeye çalışılıyor. Daha önceki sadece Elazığ yerelinde yapılan bir fuardı. Bu yıl e, Tunceli Valiliğinin, Tunce Bingöl Valiliğinin de standları var. Bizim yaptığımız çalışmalar neticesinde onlar da bir katılım sağladı. Bölgesel olarak ürünler burada sergilemeye çalışıyor. E, insanlar ziyaret ediyor. E, karşılaştırma yapılıyor. İyi bir havada geçiyor fuar, yani güzel.
Ee, şimdiki durağımız Elazığ İli Damızlık Koyun Yetiştiriciler Birliği Başkanı Mahmut Sencer bizimle birlikte. Başkanım, bu yıl beşincisi düzenleniyor Tarım Fuarı.
Evet.
Tabii bu tarım fuarı sadece ürünleriyle değil, bilgisiyle, tecrübesiyle de ön plana çıkan bir fuar. Siz neler söylemek istersiniz bu fuarla ilgili?
Ya bu fuarla çok güzel bir fuarımız olmuş. Bu yıl gerçekten emeği geçenler hepsine teşekkür ediyoruz. Ee, güzel bir fuarımız olmuş. Ee, yani Bir siz de gezdiniz gördünüz yani iyice geç, tabii gittikçe iyileşecek, inşallah seneye daha güzel olacak. Yani biz Koyun Keçi Birliği olarak biz burada bir standımızı açmış, her yılda açıyoruz. Biz de tadımlı olarak her, her yılda tulum peynirimizi, şavak tulum peynirimizi e, ikram ediyoruz. Hem satışımız var hem ikramımız var.
Şimdiki durağımız Ali Usta bize tulum peynirini anlatacak.
Evet.
Ee, ustam, fuardayız. Beşinci kez tarım fuarındayız. Neler söylemek istersiniz? Bir taraftan da tulum peynirini kesiyorsunuz.
Evet, aynen öyle yapıyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben e, Ali Usta. E, bu bizim e, Şavaklar aile bir aşiret oluyor. Yani bunların e, dağda yetişen hayvanları, koyunlarımız, keçilerimiz, dağda meşe yaprağı, kekik falan beslenen, doğal ürün, doğal otlarla beslenip peynir ve süt yapımında kullanılan bir tulum peyniri yapıyoruz. Bu tulum peynirini de ikram ediyoruz, e, ikram ediyoruz.
Evet, şimdiki durağımız Elazığ El Sanatları Eğitim Merkez Müdürlüğü. Yanımızda Süheyla Akbulut var. Süheyla Hanım, bize bu muhteşem ürünlerden bahsedebilir misiniz? Tabii Elazığ kültürüyle ve sanatıyla da ön planda olan bir şehir.
Aha, tabii ki de. Ee, burada el yapımı bizim bunlardan var. Mesela şeylerden bu topraktan, çanaktan yapılanlar, e, fırınlanmış ürünlerimiz var. Tesbih var, ahşaplardan var, tekstilimiz var, yöresel tabaklarımız var, epoksilerimiz var.
Peki bu fuarda şu anda en çok hangi ürünleriniz gidiyor?
Genelde aksesuarlar, çantalar falan gidiyor.
Evet, şimdi de yanımızda Elazığ El Sanatları Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nden Ahmet Çağatay Öztürk var. Ahmet Bey, bu ay, bu yıl beşincisi düzenleniyor bu fuarın ve Elazığ kültürüyle sanatıyla da ön planda olan bir şehir. Çok kısa bize bu sanat eserlerinden bahsedebilir misiniz?
Elazığ El Sanatları Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı bir kuruluş olarak unutulmaya yüz tutmuş e, kurslarımızın, e, Elazığ'ımızın sanatlarını, kurslarımızı ve bununla ilgili olan kursları Elazığ El Sanatları Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzde e, öğrencilere gösteriyoruz. Bu gösterme karşılığında hiçbir şekilde ücret talep etmiyoruz ve kurslarımızda genellikle bayanlara yönelik olup e, gerekli belgeleri kendilerine tahsis ediyoruz. E, bunların arasında uluslararası kurs açma, uluslararası dükkan açma gibi bazı dallar mevcut.
Evet, kadının elinin değdiği aslında her şey muhteşem. Ve şimdi de Sünköyü Kadın Kooperatif Başkanı Sultan Aytekin bizimle birlikte. E, Valla muhteşem ürünler var Sultan Hanım, özellikle koruk suyunuzu merak ediyoruz. E, bu yıl beşincisi düzenleniyor. Neler söylemek istersiniz bu fuarla ilgili?
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Biz bunu Tarım İl Müdürlüğümüz düzenlediği için önce Tarım İl Müdürümüze ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Biz kadınlar da ürünlerimizi ürettik. Hem kooperatif olarak hem komşularımızın bireysel ürünlerini alıp gelip burada değerlendirmeye geldik. Her şey çok güzel gidiyor. Teşekkür ederiz sizlere, emeği geçenlere.
Çok kısa ürünlerden bahsetseniz Sultan ablacığım.
Evet, biz e, kooperatif olarak öncelikle koruk suyu üretiyoruz. Koruk suyumuz var. Gene biz bağcılıkla uğraştığımız için e, üzüm ürünlerimiz, daha siyah ürünlerimize mevsimsel olarak daha geçemedik. Haftaya geçeceğiz inşallah. E, duttan ürettiğimiz pekmezlerimiz, pestillerimiz var, sirkelerimiz var, reçelimiz var. Ondan sonra e, kuru sebzelerimiz var. Turşularımız, gene bağcılıkla uğraştığımız için yapraklarımız var. Ee, ve herkesi bekliyoruz.
Evet, şimdi de İçme Girişimci Kadın Dayanışma Derneği'ndeyiz. Yanımızda Lütfiye ablacığım var. Lütfiye ablacığım, bu güzel ürünlerden bize çok kısa bahsedebilir misin?
Evet, dövme tarhanamız, yöresel un tarhanamız, domates unumuz, kurutulmuş domatesten makinede çektik. Baharat gibi bütün yemeklerde kullanıyoruz. Çemenimiz var, taze yaptık, cevizli zeytinyağlı. Pul biberimiz var, şey acı biberlerimizi turşu yaptık. Eriştemiz var. Yöresel ürünler hazırlayıp fuara getirdik.
Tarım fuarımız hız kesmeden devam ediyor. Şimdi de yanımızda Elazığ'ın en önemli kadın kooperatiflerinden Ağın Kooperatif Başkanı Samiye Genç bizlerle birlikte. Samiye Hanım, bu kooperatifle ilgili neler söylemek istersiniz? Beşincisi düzenleniyor.
Evet.
Elazığ Belediyesi'nin önceliğinde bir ko- kooperatif.
Evet. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, tabii ki bu çok önemli bir fuar e, bizim için de, bütün tarım e, sektörü için önemli. Biz de burada yerimizi aldık, leblebilerimizle birlikte geldik. Ee, biz Ağın Kadın Kooperatifi e, yirmi iki kadından oluşuyoruz. Ee, tabii önce Ağın'ı da tanıtmak gerekiyor. Ağın Türkiye'nin ve Elazığ'ın en küçük ilçesi. bin sekiz yüz nüfuslu e, bir yerde yaşıyoruz biz. yirmi iki kadın bir araya geldik. Biz kooperatif kurduk. Ee, en büyük hayalimiz e, leblebi yapmaktı. Ee, ve bunu başardık. yedi yıl olacak bu yıl, yedinci yılımızdayız. Ee, geçtiğimiz günlerde Haziran ayında bir yangın geçirdik. Atölyemiz yandı. Maalesef çok e, üzüldük. Çok sıfırladık çünkü her şeyi. Ama e, sağ olsunlar devlet büyüklerimiz bize yardım ettiler. E, vekilimiz, vekillerimiz daha doğrusu e, Erol e, Keleş e, ve e, Nazırlı, e, Gürsel Erol, onlar e, bizimle çok ilgilendiler. Özellikle Mahmut Rıdvan Nazırlı e, geldi, e, bizi bakanla görüştürdü. Tarım Bakanımızla görüştük.
Ve o üzüntümüz bizim e, mutluluğa dönüştü ondan sonra. E, makinelerimiz yanmıştı. Makinelerimizin hepsini bize e, yeni olarak e, yaptırdı ve verdiler. Sağ olsunlar. Hepsine çok teşekkür ediyoruz burada. E, bakanımızla da sonradan da görüştük makinelerimizin tesliminden sonra. E, şimdi o makinelerle biz leblebi yapıyoruz, üretiyoruz. Üretimimize hiç ara vermedik. Devam ediyoruz. Kadınlarımız da şu anda ağında leblebi üretiyorlar. Buraya yetiştirmeye çalışıyorlar. Satışlarımız da iyi, çok şükür. Başka ürünlerimiz de var tabii ama tabii ana ürünümüz leblebi. Öbür ürünlerimizden de, leblebiden de Türkiye'nin her yerine kargoyla gönderiyoruz. Arkadaşlarım da burada bugün nöbetçiler yardım ediyorlar. Herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Şimdi de yanımızda Hayme Ana Kadın Kooperatif üyesi Feride Namlı var. E, dikkatimi de Elazığ'ın meşhur <laughs> dolangeri çekiyor. E, bize biraz anlatabilir misiniz?
Evet, Elazığ meşhur dolangerimiz. Annelerimiz yaptığı tatlılarda yapıyoruz. İçli köftemiz var, kurutmalıklarımız var. Tabii yerimiz müsait olmadığı için köfte falan getirmedik. Kooperatifte her şeyi yapıyoruz. Sipariş alıyoruz, sipariş üzerine çalışıyoruz.
E, peki bu yıl beşincisi düzenleniyor. Tarım Kooperatifi, neler söylemek istersiniz?
Tarım Kooperatife teşekkür ederim. Bu imkanı verdiği için çok teşekkür ederiz.